El Gani ya Allah, El Muğni ya Allah. Bu ne zatında ve ne sıfatında başkasıyla ilgisi olmayan, başkalarıyla alakası olmaktan tamamen münezzeh olan demektir. Zatı veya sıfatı kendi zatından hariç herhangi bir şeye taalluk ederse onun varlığı veya kemali ona bağlı olur. Böyle olan şey veya kimse muhakkak kesbe, kazanmaya muhtaç demektir. Allah'ın ise hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Zira cümle alem ona muhtaçtır. Muğni olan zengin eden de odur. Lakin zengin ettiği kimse asla mutlak zengin olamaz. Çünkü zenginliği ile kullardan emsaline muhtaç olamazsa dahi yine Allah'a muhtaçtır. Şu halde hakiki zengin hiç kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan yalnız ve yalnız Allah'tır. Başkasına muhtaç olmayıp da Allah'a muhtaç olana zengin yalnız mecazi anlamda denebilir. Çünkü hakiki manada o asla zengin değildir. Allah buyuruyor: Allah ganidir, siz ise fakirlersiniz. Allah'tan başkasına ihtiyacı olmayan kişiye zengin denmesi düşünülmeseydi Allah'ı El Muğni ismiyle vasfetmek saib olmazdı. Onun için Allah'tan başkasına ihtiyacı olmayana da zengin denebilir. Ama yukarıda anlattığımız gibi mecazi anlamda. Çünkü gerçek manada zengin Allah'tan başka kimse olamaz. İmam Gazali.